Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Masa düzenimiz, masamızda çatal, kaşık, bıçağın yeri nerede olmalı? Bunu karıştırıyoruz genellikle. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle benim şöyle bir servis tabağım var. İstersek bu servis tabağın alt tarafına güzel şık suplalarımız varsa supla da yerleştirebiliriz. Sade de kullanabiliriz. Ben bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Servis tabağımızı yerleştiriyoruz. Servis tabağımızın üzerine çukur yemek tabağımız var. Yemek tabağımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burada şunu söylemek istiyorum. Genelde misafir kabul edenler diyelim, ev sahiplerimiz bu çukur yemek tabağında çorba servis etmeyi de seviyor. Bu da makul olabilecek bir durum. Eğer çok fazla çeşitlilik de yoksa bu çukur yemek tabağında çorbayı servis edip daha sonra diğer servisleri de burada devam edebiliyorlar. Bu şekilde de yine ilerleyebilirsiniz servis arkadaşlar. Bunun üzerine de çorba kasemiz var. Yine eğer menü çeşitliliğimiz de varsa çorbayı bunu da servis edip sonrasında çukur yemek tabağında ara sıcaklarla devam edip en son servisimize diğer menülere devam edebiliriz. Bu hepimizin hemen hemen bildiği bir yerleştirme şekli arkadaşlar. Şimdi önemli olan kısım çatal kaşık bıçak kısmıydı. Onu göstermek istiyorum. Şimdi çorba kaşığımız, yemek kaşığımız sağ tarafta yerini alacak arkadaşlar. Sağ tarafta yerini alacak. Bakın çatal sol tarafta yerini alacak arkadaşlar. Şu şekilde yerleştireceğiz. Ve eğer salata çatalını ayrı kullanmak istiyorsak yine bunun yan tarafına salata çatalı ya da farklı seçenekli menülerimiz varsa onunla ilgili diğer çatal kısmını da eklemek istiyorsak çatalları bu tarafa ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama eğer tatlı çatalıysa kullanacağımız çatal, yemek çatalı değil de tatlı çatalıysa arkadaşlar onu da şu yönlü yerleştireceğiz. Şöyle yapalım. Net görebilmek açısından. Evet. Eğer tatlı çatalıysa üst tarafta ama yemeklerle ilgili olan bir çatal türü ve fazla kullanmak istiyorsak yine bu sol tarafa yana doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Gelelim bıçak olayına. Bıçağımızı da hemen çorba kaşığı ya da yemek kaşığının yanında yerini alacak arkadaşlar. Şu keskin tarafı tabağa bakacak arkadaşlar. Şu şekilde. Keskin tarafı tabağımıza bakacak.
Sağ tarafta yerini alacak. Eğer tatlı kaşığı koyacaksak arkadaşlar, bunu da kulpu yani sapı sağ tarafa bakacak. Bakın şu şekilde yönü. Tatlı ile ilgili olan bıçaktır, çataldır, kaşıktır. Üst tarafında yerini alacak tabağımızın, servisimizin. Kaşıkla ilgili olanlar tamamen sağ tarafa doğru ilerliyoruz. Eğer çatalla ilgili olan işte birden fazla salata çatalıdır, bir takım balık çatalıdır, yemek çatalıdır. Bunlar da sol tarafta yan yana yerini alabilecek arkadaşlar. Şimdi bu şekilde hemen bardak olayına gelelim. Su bardağım var. Su bardağım en önde ve en üstte yerini alacak. Şu servisimin en yakınında diyeyim yerini alacak ve en üst tarafta yerini alacak arkadaşlar. Şu şekilde meşrubat bardaklarımız da hemen su bardağımızın arka çaprazında yerini alacak arkadaşlar. Eğer farklı çeşitli meşrubatlar kullanılacaksa yine diğer meşrubat bardaklarını arkaya doğru sıralayabiliriz arkadaşlar. Ama şu şekilde ikili sunum böyle. Gelelim peçete olayına arkadaşlar. Şöyle yaprak peçete katladım sizler için. Peçetemizi şu şekilde servisimizin üstüne bırakabiliriz arkadaşlar. Yeri burada. Ya da bakın sol tarafa şöyle ya da sol tarafa peçete olayı gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ben özellikle bunu üste koyacağım için şekilli katladım. Şöyle serviste bekletiyorum. Biraz şöyle ileri ekleyeyim. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ne yaptık? Tatlı ile ilgili olan kısımlar tabağımızın, servisimizin üst tarafında. Fakat yönleri eğer çatal bu taraftaysa bu elle kullanacaksak bu tarafta, tatlı kaşıklar sağ tarafta ve tatlı kaşığıysa yine sapı bu tarafa gelecek şekilde arkadaşlar. İçecek meşrubatlarımız sağ çaprazda yerini alacak. Su bardağı önde olacak arkadaşlar. Şu kısmı da bakın, eğer işte tereyağıdır, ekmektir, böyle sürekli kullanacağımız, eğer servisle birlikte sürekli kullanacağımız ya da işte açma türüdür, lavaştır, hani yemekle birlikte sunum yapacağınız, onu da sol üst tarafa şu köşeye koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve bununla ilgili kullanacağınız işte bıçağınızı da yine bunun üzerine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Ben pratik, basit bir şekilde böyle yakın çekimle size anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Farklı videolarla yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Mutlu kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.